Eğitim Bir-Sen Şanlıurfa Şube Başkanı İbrahim Coşkun, Şanlıurfa'da öğretmen açığının on bin olduğunu, Haziran ayında tayinlerle birlikte açığın on beş binleri bulabileceğini ifade etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabı üzerinden kırk beş bin öğretmen atamasının yapılacağı müjdesini duyurdu.
Uzun bir süreden beri bekliyorduk zaten bu atamayı. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız kırk beş bin müjdesini verdi. Tabii ki gönül isterdi ki bu yüz binleri bulsun. Çünkü
Müjde sonrası öğretmen adayları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sözlü sınavdan geçirilerek atama sonuçları ise on sekiz Nisan'da belli olacak.
diğerlerinin de ataması olur diye umutla bekliyoruz. kırk beş bin öğretmenin en azından biz on
Şanlıurfa'da okul sayılarının artması ve öğretmenlerin tayinlerini istemesi öğretmen açığına neden oluyor.
binimize, siyasilerimize, e, Sayın Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyoruz. E, Gerçekten Urfa'da öğretmen e, açığı zaten had safhada
Eğitim Bir-Sen Şanlıurfa Şube Başkanı İbrahim Coşkun, öğretmen açığının şu anda on binlerde olduğunu, Haziran ayında tayinlerle birlikte açığın on beş bine yükselebileceğini ifade etti.
vesaireden dolayı gidecek yaklaşık bizim beklentimiz dört bin öğretmendir. Toplamda on dört bin
Başkan Coşkun, kırk beş bin öğretmen atamasından en az Şanlıurfa ise on bin öğretmen ataması yapılması gerektiğini belirterek yetkililere çağrıda bulundu.
on'ın mutlaka ve mutlaka on bin öğretmeninin Urfa'ya verilmesini bekliyoruz. Bu öğretmenler biliyorsunuz alındıktan sonra belli aşamalardan geçip inşallah Eylül'ün birinde ders başında olacak. Bizim de isteğimiz, temennimiz eğitim öğretimde çocuklarımızın işte mutlaka kadrolu öğretmenlere kavuşması, öğretmensiz kalmaması, dolayısıyla eğitim öğretime katkı sunarak kendi çocuklarımızın da gelişimine, eğitimine olumlu bir katkı sunabilmektir. Bu açıdan öğretmen kıymetlidir.